Herkese selam. Bugün sizlerle bono hakkında konuşacağız. Bono nedir, ne değildir, avantajları nelerdir, özellikleri nelerdir, dezavantajları nelerdir? Bunların detaylıca bir incelemesini yapacağız. Öncelikle genel olarak fazla bir yıldır. Uluslararası tahvil pazarında alınıp satılabilir. Yani bu ürünü aldığınızda bu bir menkul kıymettir ve siz vade sonunu beklemek zorunda değilsiniz. Bononun üzerinde aşağıdaki bilgiler yer alır. İhraç eden kurum, ihraç tarihi, itfa tarihi, faiz oranı. Yani ihraç tarihi bononun çıkarıldığı tarih. İtfa tarihi ise bononun ödemesinin yapılacağı tarih. Yani siz bononuzu götürüp kurumdan ana paranızı alacağınız tarihtir. Faiz oranı yazar. Eğer kupon ödemeli bir bonoysa kupon oranı ve diğer bilgiler yer alır. Bonolar iskontolu olabilir, kupon ödemeli olabilir ya da değişken kupon ödemeli olabilir. Bonoları genelde devletlerin hazineleri ihraç eder ya da işte özel sektörde bankalar veya e, özel şirketler ihraç edebilir. Bunu kendilerini finanse etmek için yaparlar. Şimdi vadeli mevduat nedir ona geçeceğiz. Vadeli mevduat, bunu hemen hemen herkes biliyordur zaten. Belirli bir vadesi olur. bir ay, üç ay, altı ay, bir yıl, on yıl gibi. Yani vadesi çok değişken olabilir. E, paranızı vadeli hesaba baştan anlaştığınız bir faiz oranıyla yatırırsınız. Yani yüz lira götürdünüz, yüz liranızı koydunuz. Faiz oranı kaç? yüzde on. E, vade sonunda işte bir yıl olsun ne kadar olacak? yüz on lira. Ana paranızı ve faiz gelirini vade sonunda geri alırsınız. Faiz gelirinden normalde stopaj kesintisi olur ama bu video belki iki yıl üç yıl burada kalacağı için stopaj oranı değişebilir. O yüzden ben buraya stopaj koymayacağım. Bunu siz internetten bulabilirsiniz veya herhangi bir bankaya gittiğinizde zaten size söyleyeceklerdir. Ee, belirli bir tutara kadar devletin garantisi altındadır. Yani risksiz getiridir vadeli mevduatlar. Örneğin yüz bin T L paranızı yüzde yirmi beş faizle bir yılına vadeli mevduat hesabına yatırdığınızda vade sonunda yüz bin lira ana paranızı geri alırsınız ve yüzde yirmi beş faiz getirisi olan yirmi beş bin T L alırsınız. Ee, bu vadeli mevduat hesabınızı bozarsanız, yani bunu bozup paranızı geri almak isterseniz faiz getirisi alamazsınız. Yani üç yıllığını koydunuz, üç yıl bitmesine, vadenin bitmesine bir gün kalsın bozduğunuzda faiz getirisi elde edemezsiniz. Vay, e, bu vadeli mevduat hesabının bono, tahvil veya işte eurobondlardan e, farkı budur. Bu bir ürün değildir yani. Bunu siz piyasada başka birine devredemez, satamazsınız. Bonoyu istediğiniz zaman alıp satabilirsiniz. Piyasadaki fiyattan kar, kar da elde edebilirsiniz, satıştan zarar da elde edebilirsiniz. Şimdi iskontolu bonoya geçelim. İskontolu bono vadesi boyunca kupon ödemesi içermez. Nominal değeri üzerinden belirli bir faiz oranı ile iskonto edilerek satışa sunulur. Yani bu ne demek? Normalde siz vadeli mevduat hesabı düşünün. yüz lira yatırıyorsunuz. Faizi de vade sonunda alıyorsunuz. Faiz yüzde yirmi beş ise vade sonunda ana paranıza yüzde yirmi beş, yani yirmi beş bin T L alıyorsunuz.
Bonodaysa bu yirmi beş bin T L'yi baştan size veriyor gibi düşünün. Yani yüz bin liralık bir bono alacaksınız ama bunun faiz oranı yüzde yirmi ise seksen üç bin üç yüz otuz üç lira otuz üç T L ödeyerek alırsınız. Yani, yani vade sonunda size yüz bin lirayı geri öder. Ee, başta seksen üç bin üç yüz otuz üç T L otuz üç kuruş ödersiniz. yüzde yirmi beş iskonto ile ihraç ediliyorsa yüz bin lira olan bonoyu seksen bin T L ödeyerek satın alırsınız. Yani seksen bin lira ödediniz, vade sonunda yüz bin lira alacaksınız. Ne kadar? yirmi bin T L bir getirisi olacak size. Bunu siz baştan alıyormuşsunuz gibi oluyor. Yani baştan az yatırıyorsunuz bunu. Bir de vade içinde alıp satabiliyorsunuz. Yani başlangıçta vade sonu değerinin altında bir tutar ödüyorsunuz. Bu bono üzerinde yazılan faiz oranıyla iskonto edilmiş tutardır. Örneklerde göreceksiniz. Vade sonunda başlangıçta ödediğinizden fazla bir tutarda ödeme alıyorsunuz. Vade sonunu beklerseniz getirisi sabit. Yani siz yüzde yirmi iskontolu bir bono aldığınızda yüzde yirmi getiriniz olacak manasına geliyor vade sonunu beklediğinizde. Vade içerisinde satış yaparsanız getiri oranı değişebilir. Yani kar da edebilirsiniz, zarar da edebilirsiniz. Nominal değeri yüz bin lira olan bir bono yüzde yirmi iskonto ile satışa sunulduysa seksen üç bin üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruş, kuruş ödeyerek satın alırsınız ve vade sonunda yüz bin lira geri alırsınız. Yani baştan kar ediyorsunuz gibi. yüzde yirmi beş iskonto ile satışa sunulursa bu sefer seksen bin lira ödeyerek alırsınız. Vade sonunda yüz bin lira ödeme alırsınız. Formülü de e, burada gösterdim. Yani burada R faiz oranı, N dönem sayısı, P V bugünkü değer, ödenen tutar. Yani P V sizin burada e, ödediğiniz seksen üç bin üç yüz otuz üç T L otuz üç kuruş veya seksen bin T L, P V'nin yerine bunu koyuyorsunuz. P V ise gelecekteki değer. Vade sonunda alacağınız ödeme. Buraya yüz bin lirayı koyuyorsunuz P V'nin yerine. Burada bir artı R e, üzeri N dönem sayısı yaptığınız zaman ya bu istediğiniz rakamları koyup e, getirisi neymiş hesaplayabiliyorsunuz. Görmeniz gereken e, iki şey var. Birincisi iskontolu, adı üstünde ucuza satılıyor size. E, vade sonunda size farkını veriyor. Aslında mevduatla aynı şey. Değişen bir şey yok. Yani yüz bin lira yatırıp yüz yirmi bin lira almakla seksen üç bin üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruş yatırıp yüz bin lira almak arasında bir fark yok. Yine getirisi yüzde yirmi oluyor. Veya yüz bin lira yatırıp yüz yirmi beş bin lira almakla seksen bin lira yatırıp yüz bin lira vade sonunda almak arasında bir fark yok. Yine yüzde yirmi beş getiriniz olmuş oluyor. Yani burada hani rakamlara takılmayın, formüllere takılmayın. Şimdi iskontolu bono örneklerinden bahsedeceğim. İyice zihninizde canlansın istiyorum. Yine buraya formülümüzü koyduk. Devlet bonolarının faiz oranları genellikle piyasa faizine yakındır. Yani atıyorum Merkez Bankası piyasa faizini yüzde yirmi yaptıysa devlet de bu civardaki bir faiz oranından e, borçlanır piyasaya. Bono ihraç edildikten sonra piyasa faizleri değişirse ne olur? Burada işte bononun fiyatını etkiliyor bu durum. Piyasa faizi yüzde yirmi beş olsun. İskontolu bonoyu ihraç etti bir kurum veya devlet. yüzde yirmi beş iskonto ile, yani piyasa faizi yüzde yirmi beş ya, yüzde yirmi beş iskonto ile ihraç ediyor doğal olarak. Yani getirisi e, vadeli mevduata koyduğunuzda alacağınız getiriden çok farklı olmasın diye.
Çünkü eğer vadeli mevduat yüzde elli ise siz gidip yüzde yirmi beş iskontolu bono almazsınız. yüzde elli iskontolu bono ararsınız piyasada yani. O getiriyi arıyorsunuz aslında. Ee, yine dönelim. E, piyasa faizi yüzde yirmi beş. yüzde yirmi beş iskonto ile bu bono seksen bin lira fiyatla piyasada satıldı. Biz de aldık diyelim. Bonoların alınıp satılabileceğini belirtmiştik. Olay burada başlıyor. Diyelim ki yüzde yirmi beş iskonto ile seksen bin liraya aldık biz bunu. Getirisi nedir? yüzde yirmi beş yani bunun getirisi. Piyasa faizi yüzde yirmiye düşerse ne olur? Aldığınız bononun fiyatı doğal olarak piyasada artacaktır. Neden? Çünkü siz yüzde yirmi beş getirili bir bono aldınız ama piyasa faizi yüzde yirmi oldu. Yani vadeli mevduat istediğinizde, bankaya gittiğinizde size yüzde yirmi veriyor getiri olarak. E doğal olarak sizin bononuz kıymetlenecek. Yani bir başkası diyecek ki ya senin bonoyu bana seksen bir bin liraya satar mısın? Sen seksen bin liraya almışsın. Çünkü adam seksen bir bin liraya alırsa yüzde yirmiden yüksek bir getirisi olacak. Piyasada bu insanların bu bonoya talebinin artmasıyla bu bononun fiyatı piyasada seksen üç bin üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruşa kadar gelir. Yani yüzde yirmi beş şey, piyasa faizi olan yüzde yirmi faize gelene kadar eşitlenir. Çünkü bunun üzerinde bir rakam ödediğinde piyasadaki bir yatırımcı getirisi mevduattan düşük olacaktır. Ve daha düşük bir getiriyle sizin bononuzu almak istemeyecek doğal olarak. Peki piyasa faizi yüzde on beşe düşerse ne olur? Yine aldığınız bononun fiyatı piyasada seksen altı bin dokuz yüz elli altı lira elli üç kuruş civarına çıkacaktır. Yani getirisi düşecektir. Yani fiyatı artacaktır. Yani burada millet gidip vadeli mevduata parasını yatırdığında yüzde on beş getiri alırken, bankanın sunduğu faiz oranını alırken sizin elinizde yüzde yirmi beş iskonto ile ihraç edilmiş seksen bin liraya aldığınız bir bono var. Ve size diyecekler ki seksen bir bin ödeyeyim, seksen iki bin ödeyeyim. En son seksen altı bin dokuz yüz elli lira elli üç kuruşa kadar bu çıkar. Piyasa faizi yüzde ona düşerse ne olur? Aldığınız bononun fiyatı piyasada doksan bin dokuz yüz dokuz lira dokuz kuruş civarına çıkacak. Yani buradaki olay şu. Piyasa faizi düşüyor. Sizin elinizde piyasa faizinden daha yüksek faiz veren bir ürün var. İnsanlar doğal olarak sizin elinizdekini almak isteyecekler. Yani piyasada buna teklif sunacaklar. Siz de e, bu uluslararası piyasada belki bu teklifi görüp satacaksınız veya e, satmak istemeyeceksiniz. O sizin tercihiniz. Peki tam tersi ihtimali konuşalım. Piyasa faizi yüzde otuza yükselirse ne olur? Yani sizin bononun e, getirisi neydi? yüzde yirmi beşti. Piyasa faizi yüzde otuza çıktı. Yani birisi bankaya gittiğinde vadeli mevduat hesabı açtırmak istediğinde banka direkt sorgusuz bir şekilde hay hay yüzde otuz faiz verelim diyor. E ne olacak? O zaman sizin aldığınız bonoya talep düşecek. Bu sefer siz de dahil bu bonoyu daha elden çıkarmaya çalışacaksınız hemen. Çünkü bu bonoyu siz seksen bin liraya aldınız ama belki piyasada seksen bine satarsanız yüzde yirmi beş değil de yüzde otuz faiz veren bankaya koyacaksınız. Hemen herkes satmak isteyecek. Ta ki yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi üç lira sekiz kuruşa kadar. Yani Bu değerin alt üzerinde de kimse bir rakam ödemeyecek bu bonoya. Bu fiyata geldiği zaman yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi üç liraya düştüğü zaman bu bononun fiyatı doğal olarak getirisi yüzde otuza gelmiş oluyor zaten. Yani siz yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi üç lira sekiz kuruş ödeyip bu bonoyu aldığınız zaman vade sonunda yüz bin lira alacaksınız. Ne olacak? Getiriniz yüzde otuz, yani piyasa faiziyle eşitlenmiş olacak. Bu değerin e, altında bir değeri bunu satmak istemeyeceksiniz veya bir başkası da bunun üzerinde bir fiyata bunu almak istemeyecek. Piyasa dengelenecek. Çünkü bu piyasa uluslararası piyasa. Ya ve burada çok ince matematik hesapları yapıp e, bunları trade eden kurumlar var, alıp satan kurumlar var. Bu faizleri hesaplayıp e, veya işte piyasadaki faizin artacağını öngörüp bonoları satarlar veya piyasadaki faizin düşeceğini öngörüp e, yüksek faiz olacak bonoları satın alırlar. Büyük kurumlar, büyük trade şirketleri, bankalar bunları peşine düşerler. Diyelim ki piyasa faizi yüzde otuz beşe yükselecek. O zaman ne olacak? Sizin aldığınız bononun fiyatı piyasada yetmiş dört bin yetmiş dört lira sekiz kuruş civarına kadar düşecektir. Neden? Yani tekrardan bir ele aldığımız zaman şöyle düşünelim. Sizin elinizde yüzde yirmi beş faiz getirisi olan bir ürün var. Ve piyasada faizler yüzde yirmi beş. Siz aldınız, bir hafta sonra piyasada faizler yüzde ona düşüyor. Ne oluyor? Bir kişi vadeli mevduata gittiğinde veya bir kurum bono ihraç ettiğinde artık yüzde onla ihraç edecek. Ve insanlar şunu düşünüyor. Ya bu bononun getirisi şu an yüzde yirmi beş. Artık da böyle yüzde yirmi beş getirili bir bono piyasada olmayacak. Biz bundan alalım. İşte fiyatı seksen, seksen bir, seksen iki o civara kadar ödemeye razı olacaklar. Belki seksen üç bin liraya kadar ödemeye razı olacak. Ama seksen üç bin üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruşun üzerinde ödemeyecek gibi. Veya işte yüzde ona düştüğünü varsayarsak doksan bin lira ödeyip almaya razı olacak. Çünkü piyasada bundan yüzde on faizden daha yüksek bir faiz almış olacak bu bonoyu doksan bin liraya alırsa. Veya piyasada faiz yüzde on beşe düşerse yine seksen altı bin dokuz yüz elli altı liraya kadar almak isteyecekler. Çünkü bu getirileri bir daha bulamayacaklar gibi düşüneceksiniz. Yani tekrar son noktaya geldiğimiz zaman sizin elinizde yüzde yirmi beş getirisi olan bir bono varsa ve piyasada faizler yüzde ona düşüyorsa sizin elinizdeki bononun değeri artacaktır. Nasıl ki değeri arttığı zaman getirisi de düşecek. Yani vade sonunda yüz bin lira verecek bir ürüne siz doksan bin dokuz yüz dokuz lira dokuz kuruş ödediğinizde getirisi yüzde on olur. seksen altı bin dokuz yüz elli altı lira elli üç kuruş ödediğinizde ise getirisi yüzde on beş olur. seksen üç bin üç yüz otuz üç lira otuz üç kuruş ödediğinizde de getirisi yüzde yirmi olur doğal olarak. Yani burada değeri artacak. Daha fazla ödemek isteyecekler. Ama piyasadaki faizler artarsa ne olacak? Yani sizin elinizdeki menkul kıymetin getirisi piyasadakinden daha düşük olursa değersizleşecek. Yani piyasa faizi yüzde otuza düşerse yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi üç liralara kadar gelecek. Piyasa faizi yüzde otuz beşe yükselirse yetmiş dört bin yetmiş dört liraya kadar yüksel-, düşecek bu ürünün fiyatı. O yüzden bu bonoların fiyatı piyasada devamlı olarak değişir. Tabii siz bir bonoyu alıp vade sonuna kadar tutarsanız sizin başlangıçta söylenen getiriniz değişmeyecektir.
Ama şunu da düşünebilirsiniz. Yani piyasadaki atıyorum faizler yüzde yirmi, piyasada da yüzde yirmi getirili bir bono var ama siz faizlerin yüzde ona düşeceğini düşünüyorsunuz. O zaman bir spekülasyon yapmak amacıyla bu bonoyu alıp faizler düştüğünde, bu kısa bir sürede de olacaksa bu bonoyu satıp kar elde edebilirsiniz. Veya elinizde bir bono varsa faizlerin artacağını düşünüyorsanız o zaman bu bonoyu satabilirsiniz gibi e, stratejiler üretebilirsiniz. Bunlar tabii ki hani çok farklı piyasalarda çok e, değişik sonuçlar verecektir ama genel mantığıyla bononun işleyişi budur. Hem size bir vade sonunda belli bir getiri sunan e, riski çok düşük bir üründür. Hem de piyasada alıp satabilirsiniz. Yani vadeli mevduata göre bunun avantajı budur. Siz vadeli mevduatta vade sonunu beklemek zorundayken bu üründe vade sonunu beklemek zorunda değilsiniz. Yani yüzde yirmi beşte bir mevduat bağladınız bir yıllığına, atıyorum üç ay sonra faiz yüzde otuz beşe çıktı. Siz zarar edeceksiniz ama elinizde bono olsa hemen satıp yüzde otuz beş getirisi olan bir mevduata bağlayabilirsiniz veya başka bir bono alıp daha yüksek faiz getirili bir ürün elde edebilirsiniz. Ya bononun avantajları bunlardır. Tabii burada şunu da düşünmek lazım. Sizin gibi piyasada e, on binlerce insan var ve bu işlemleri yapıyorlar. Bunları yakalamak da her zaman kolay olmayabilir. Tabii ki bunun için her zaman bir yatırım danışmanına ya da bir bankacınıza görüşmenizi tavsiye ederiz. Ancak genel olarak ürünlerinizi bilmeniz açısından iskontolu bononun mantığı, çalışma sistemi, piyasadaki fiyatlanması genel hatlarıyla bu şekildedir. Devam edelim. Şimdi kupon ödemeli bono nedir? Şimdi kupon ödemeli bonodaysa yine vade otuz günle üç yüz altmış gün arasındadır. Kupon tutarları önceden belirlenir. Vadesi ve kupon tarihleri belirlidir. Vade boyunca belirli periyotlarla kupon ödemesi yapar. Kupon ödemeleri ayda bir, üç ayda bir, altı ayda bir olabilir. Genellikle iskonto yoktur. Yani bunda yüz bin liralık bir bono aldığınız zaman başlangıçta yüz bin lira ödüyorsunuz. Kupon ödemesi yapıyor size. Atıyorum üç ayda bir kupon ödemesi yüzde beş olsun. üç ayda bir e, ödeme yaparsan olacak. Yılda size dört kere beş bin T L kupon ödemesi yapacak. Vade sonunda da dördüncü kuponla beraber ana paranızı alacaksınız. Vadesinden önce de yine alıp satabilirsiniz. Yine fiyatı piyasada oluşur. Yine piyasadaki faiz oranlarına göre oluşur. Şimdi bunun detaylarına geçelim. Zaten hani e, bononun ne demek olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Kupon ödemeli bonolara da örnek yapalım. Şimdi kupon ödemeli bonoların fiyatının hesaplaması için formül. Şimdi burada yine formülü koydum. E, burada P V olması gereken değer. Bugün ödediğiniz değer bu ürüne. Burada da K P N yazıyor. Bu kupon demek. Yani uzun yapmak istemedim. Kupon bölü bir artı R üssü bir. Ne demek bu? Ee, siz üç ayda bir bir kupon ödemesi alacaksanız o kuponun da getirisini hesaplamanız lazım. Çünkü o gelen kupon ödemesini de değerlendirebilirsiniz. R faiz oranı en dönem sayısı. Yine bir örnekle hepsini açıklayacağım şimdi. Mesela yüz bin nominal tutarla ihraç edilen kupon oranı yüzde beş, kupon ödemesi üç ayda bir, vadesi bir yıl olan bono. Piyasa faizleri yüzde on iki ise bugünkü değeri nedir? Kaç paradan alırsanız mantıklı olur veya kaç paradan alırsanız kar etmiş olursunuz gibi.
E, bir hesaplama yapacağız. Şimdi buradan hesaplıyoruz. E, buradaki verileri koyduğumuz zaman şimdi piyasa faizleri yüzde on iki. O zaman on iki aya böldüğümüzde aylık faiz ne olur? yüzde bir. Basit faiz hesaplıyorum bu arada. Hani e, bu işin uzmanı kişiler gelip de ya bileşik faiz vesaire gibi demesin. Burada tamamen e, basit mantığını anlatmak üzere oluşturduğumuz bir video bu. O yüzden basit bir şekilde e, basit e, hesaplar yapacağız. Piyasa faizleri yüzde on iki ise aylık faiz yüzde bir, üç aylık faiz de yüzde üç diyoruz. Burada e, şimdi sorudaki verilere göre hesaplama yapacağız. Olması gereken değer eşittir beş bin, hani yüzde beş kupon ödemesi var ya. Bu kupon ödemesi bölü bir artı R faiz oranı, yani yüzde üç üssü bir. Çünkü bu bir kere olacak. İkincisi beş bin bölü bir artı yine yüzde üç üssü iki. beş bin bölü bir artı yüzde üç üssü üç. En son son kuponla beraber ana paramızı da geri alıyoruz. Yani yüz bin artı beş bin bölü bir artı sıfır nokta sıfır üç üssü dört. Bu mesela bir yıl değil de yani bir buçuk yıl olamazdı. O zaman tahvil olurdu çünkü bonoların vadesi bir yıla kadardır. Bunu mesela hesaplayalım. Şimdi bunun değeri dört bin sekiz yüz elli dört lira otuz yedi kuruş. İşte bunun sonucu dört bin yedi yüz on iki lira doksan sekiz kuruş. Bu örneğin sonucu dört bin beş yüz yetmiş lira, yetmiş beş lira yetmiş bir kuruş. Ve bu formülün sonucu doksan üç bin iki yüz doksan bir lira on dört kuruş. Bunu topladığımızda yüz yedi bin dört yüz otuz dört lira iki kuruş yapıyor. Şimdi siz bu ürüne bu kadar bir değer biçip alabilirsiniz. Şanslıysanız tabii yüz bin T L ödeyip yüz bin T L'ye bunu satın alabilirdiniz. Ama bu şimdi neden yüz bin T L çıkmadı da yüz yedi bin T L çıktı? Çünkü burada kupon ödemelerini aldığınızda bu kuponları vade sonunda almıyorsunuz. Bu kupon ödemelerini aldığınızda bunları da faize yatırıp bir getiri elde edebilirsiniz. O yüzden biz bu bononun değerini hesapladık burada. Bu da yüz yedi bin dört yüz otuz dört lira iki kuruş çıktı. Peki piyasa faizleri yüzde yirmi dört olsaydı fiyatı kaç olurdu? Şimdi piyasa faizleri yüzde yirmi dört olsa siz yılda dört kere yüzde beş kupon ödemesi alacaksınız. O zaman ne olacak? Ee, yıla vurduğunuzda totalde yirmi bin lira bir nakit akımı olmuş olacak. Ee, yani piyasada mevduata koyarsanız yirmi dört bin lira alıyorsunuz ama bu bonoda yirmi bin T L bir nakit akışı alacaksınız. Tabii bunların da hepsini bu formülle hesapladığımızda yani piyasa faizleri yıllık faiz yüzde yirmi dört ise aylık yüzde ikidir. O zaman üç aylık faiz de yüzde altı olur. Buraya sıfır nokta sıfır altı koyarsınız. Aynı mantıkla hesaplarsınız. Ve sonucunda bu, bu bononun fiyatı doksan altı bin beş yüz otuz dört lira olurdu. Piyasa faizleri yüzde sekiz olsaydı o zaman yüz on bir bin beş yüz altmış lira olurdu. Yani daha değerli hale gelirdi. Yani buradan tekrar neyi anlıyoruz? Sizin elinizde yüzde yirmi e, atıyorum örnek veriyorum. yüzde yirmi getiriye sahip bir bono var ve piyasadaki faizler de yüzde yirmi. Piyasadaki faiz yüzde otuza çıkarsa sizin elinizdeki bono değer kaybeder. Piyasadaki faiz yüzde ona düşerse sizin elinizdeki yüzde yirmi getirili bono değer kazanır. Neden? Çünkü mevduata koysanız paranızı yüzde on alıyorsunuz. Ama piyasada bir bono var ve siz bunu aldığınızda yüzde yirmi getiri alacaksınız. Ne oluyor? Buna daha fazla para ödemek istiyorsunuz. Yani getirisi yüzde ona düşene kadar. Kısaca herkesin anlayabileceği bir dille izah etmeye çalıştım. Ve herkese tavsiyem muhakkak bu ürünlerde işlem yapmadan önce bir bankacıyla veya herhangi bir aracı kurumda çalışan yatırım danışmanıyla bu ürünleri konuşun. Sorun. Yani fikirlerini sorun. Piyasada çok farklı e, ekonomik durumlar olabiliyor ve her zaman e, belirli stratejiler çalışmayabiliyor veya çok daha farklı ürünlerle karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden muhakkak bu ürünlerle ilgili bankacınızla veya varsa yatırım danışmanınızla konuşun. Yani burada biz basitçe insanların "Aa, böyle bir ürün de varmış" deyip finansal okuryazarlığını arttırmaya çalışıyoruz ama bu işin e, profesyonellerine danışmak en mantıklı iştir. Yani burada paranızı değerlendirirken atıyorum mühendisseniz, işte doktorsanız veya işte esnafsanız veya işte polisseniz, öğretmenseniz ya bu işin uzmanları var. Bunlara danışırsanız emin olun hiçbir şey olmasa bile piyasayla ilgili yeni şeyler duyup öğrenip ona göre e, paranızın değerini koruyabilirsiniz. Yani bu e, her zaman için daha iyidir. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Siz herhangi bir bankanın internet sitesine girdiğinizde bonoların fiyatlarını veya getirilerini bu formüllerle hesaplamanıza gerek kalmıyor. Yani internet sitesine girip atıyorum X bankası bono tahvil Eurobond sayfası yazdığınızda orada bonoların size getirileri, size ödeyeceği kupon oranları hepsi yazıyor. Ve siz orada sadece getirilerine bakıp ya bunun getirisi daha yüksekmiş, işte faiz düşerse bu bononun değeri daha da artar veya işte faiz artarsa bu bononun değeri de daha da düşer gibi e, mantıkla hareket edebilirsiniz. Ya bunların hepsini oturup da bu formüllerle hesaplamanıza gerek yok arkadaşlar. Yine herkese teşekkürler. Umarım herkesin işine yarar. Sormak istediğiniz bir şey olursa da videonun yorum kısımlarında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım.